Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Boğa burcunun sadece ve sadece aşk falına bakacağız arkadaşlar. Genel yorumuna değil, sadece aşk hayatı. Merak, aşk hayatında neler olacak? Merak ettiği her şey, kafasındaki tüm sorular, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, e, partneriyle arasındaki sorunlar çözülecek mi, evlilik, hepsine bakacağız arkadaşlar. Aşk hayatınızda ne öğrenmek istiyorsanız hepsinin cevabını bulmaya çalışacağız. Dört kartla bakacağım, bilginiz olsun. Hemen kartlarımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, oo, üçüncü ve dördüncü kartımız. Şimdi öncelikle şunun cevabını vereyim arkadaşlar. Ex partner geri dönecek mi? Evet, dönmek isteyecek ama kabul edip etmemek size kalmış. E, Kupa altılısı aynı zamanda bize şunu da söylüyor. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecek ve bu kişi uzun zamandır görmediğiniz ama geçmişte çok iyi anlaştığınız biri olacak. Hatta bu kişiyle evliliğe kadar da giden bir yolunuz olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi ex partner de geri dönmek isteyecek. Partnerinizle aranızda ne kadar sorun varsa hepsini çözeceksiniz. E, yepyeni bir sayfa açacaksınız. Enerjinizin tekrardan yükseleceğini göreceksiniz ama gördüğünüz gibi gözlerimiz bağlı arkadaşlar. Kılıç sekizlisi bize diyor ki e, olayları özellikle aşk hayatımızda olayları çok kafamızda kuruyoruz. Gözlerimizde açtığımızda olayların kafamızda kurduğumuz gibi olmadığını göreceğiz. Bu yüzden aşk hayatımızda ne olursa olsun kafamızda kurmayı bırakıyoruz. Net bir bakış açısıyla e, olaylara yaklaşmamız gerektiğini söylüyor. Böyle kendimizi olumsuz etkileyen tüm düşüncelerden de bağlı olduğumuzu, daha doğrusu bağlanmamamız gerektiğini, kurtulmamız gerektiğini de söylüyor. Bu yüzden kafamızda kurmayı bırakıyoruz. Kötü düşüncelerden kurtuluyoruz ve olaylara net bir bakış açısıyla yaklaşıyoruz. Özellikle uzun zamandır gerçekleşmesini ve beklediğini, beklediğiniz olayların olacağını söylüyor. İmparator kartımız bize kurmanız gereken düzen için acele etmeli ve ilişkilerinizi daha sağlam temeller üzerine kurmanız lazım. Ee, aynı zamanda arkadaşlar aşk hayatınızda çok güzel haberleri beraberinde getiriyor kartımız. Kafanızdaki soru işaretlerinin kalkması ve ilişkinizin geleceği hakkında daha belirgin kararlar alınmasını sağlayacak İmparator kartı ve çok güzel müjdeler olacak bu. Özellikle gözlerimizi neden açmamız gerektiğini, kafamızda kurmayı neden bırakmamız gerektiğini <clears throat> İmparator kartı da söylüyor. İlişkinizde isteklerinizin daha net belirt, belirtmeniz gerekiyor arkadaşlar. Partnerinize karşı kendinize daha net bir yol çizmeli ve kararlılığınızı da ortaya koymanız lazım. E, fikir ayrılıkları da her konuda ortadan kalkacaktır, merak etmeyin. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Bu kişi güçlü biri de olacak arkadaşlar. Değnek Kralı da bunu söylüyor ve sorunlarınızın da sonuna geldiğini, e, partnerinizle e, tüm ama tüm sorunları çözeceğinizi söylüyor Değnek Kralı. Yapmanız gereken tek şey, e, şunu söyleyeyim, kendi menfaatiniz ve çıkarınız için, ilişkinizin menfaati ve çıkarı için yakın çevrenizdeki insanları bile ezip geçmeniz gerekiyorsa ezip geçin arkadaşlar. Gerisine karışmayın. Her şey istediğiniz gibi olacaktır. Özellikle ilişkinizde yapmanız gereken en önemli şey kafanızda kurmayı bırakıp olaylara daha net bir bakış açısıyla sahip olmak. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Geri kalan her şey istediğiniz gibi gidecektir. En güzeli de partnerinizle, eşinizle aranızdaki tüm sorunları çözüp yepyeni bir sayfa açıp enerjinizin tekrardan yükseleceği e, ve enerjinizi, ilişkinize olan güveninizi e, kazanacağınız e, da bir hafta olacak. Bunları da söylüyor kartlarımız bize. Valla kötü çıkmadı. Tek sorun kafamızda kurmayı bırakmak. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Oradan da size yardımcı olabilirim. Ee, aynı zamanda e, ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evliliğimizde şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.